Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Prototurk.com adresi için hazırladığım bu yeni paylaşım videoma hoş geldiniz. Bu dersimizde ölçeklendirilebilir arka plan yapımını göreceğiz sizlerle. Nedir yani ölçeklendirilebilir? Sayfamın tamamını kaplayacak atadığım resim arkadaşlar arka plan olarak. Bunu nasıl yapabileceğimizi göreceğiz. Biraz CSS, biraz da jQuery kullanarak bunu basit bir şekilde yapabiliyoruz. Önce BG adında bir class oluşturalım ve daha önceden benim indirdiğim bu resmi, şu an zaten boyutlarına baktığınızda bayağı yüksek, 1600'e 1200, atıyorum buraya direkt ve bunu Firefox'ta çalıştırıp bir göz atıyorum arkadaşlar. Şu an bu şekilde. Şimdi biraz CSS kodu yazalım. Body margin auto diyelim. Boşlukları bir kaldıralım. Gördüğünüz gibi. Daha sonra BG divime position fixed left 0, top 0, z index -1 şeklinde yazıyorum. Artık bağımsız hale geldi. Gördüğünüz gibi scroll da yok, çıkmıyor artık. Burada z index -1 yazmamın sebebi diğer tüm nesnelerin altına geçmesi. Hani tüm nesneleri tek tek z index'ini yüksek yazmaktansa buna direkt -1 yazmak çok daha mantıklı geliyor bana. CSS kısmımız sadece bu kadar. Bu önemli. Bunu yapmazsak işlemimiz başarısız olur. Şimdi küçük bir fonksiyon yazalım. P ölçekli adında bir fonksiyon ismimiz olsun örneğin. Var width diyelim, genişliğimizi alalım. Nedir? Pencerenin genişliğini alacağım. Yani window width diyeceğim. Ve height. Aynı şekilde bunun da yine penceremizin genişliğini alacağız. Daha sonra bg divimin içindeki image'e CSS metodumla width ve height atayacağım. Width artı piksel ve height artı piksel. Evet, şimdi hemen bakalım arkadaşlar. Sayfamı yeniledim. Şu şekilde. Şu an olmadı çünkü fonksiyonumu çalıştırmam lazım tabii ki. P ölçekle diyorum. Evet, şu an gördüğünüz gibi sayfamın tamamını kapladı BG'm arkadaşlar. Bunu Chrome'da baktığımda yine aynı ve Internet Explorer'la baktığımda da yine aynı olduğunu görebilirsiniz. Şimdi yapmam gereken tek şey ölçeklendirdiğimde boyutunu tekrar ayarlamak. Bunu da şu şekilde yapacağım. <clears throat> Windows seçip ne diyebilirim? Resize'ı kullanabilirim direkt ya da bind ile tetikleyebilirim. Resize, yani tekrardan boyutlandırıldığında ne yapalım? P ölçekli fonksiyonumu çalıştırayım arkadaşlar. Şimdi bakıyorum.
Bakınız, tekrardan boyutlandırdığımda P ölçekle fonksiyonum çalıştığı için tamamını kapsıyor resmim gördüğünüz gibi. Tabi bir yere kadar arkadaşlar. Bir yerden sonra artık kapsamıyor. Ama gördüğünüz gibi bu şekilde nedir? Ölçeklendirilebilir arka planımızı yapabiliyoruz. Yani ben buraya artık EE deyip yazımı yazabilirim. Şurada yazımın çıktığını görebilirsiniz arkadaşlar. Yazım nedir? Bu resmin üstünde. Şurada gözüküyor. Tabi siyah renkte olduğu için pek fazla gözükmüyor. Bu örnek uygulamamızda bunu yapacaktık. Oldukça basit ama kullanışlı bir özellik. Bir başka derse görüşmek üzere. Şimdilik hepinize kolay gelsin arkadaşlar.